A eşittir bir eksi üç üzeri eksi x, B eşittir bir artı üç üzeri x ise B'nin A türünden eşiti bizden isteniyor. A sayımızı yazalım. A eşittir bir eksi bir bölü üç üzeri x olur. Buradan B eksi bir eşittir üç üzeri x yazabiliriz. üç üzeri x B eksi bir ifadesini getirip burada yerine yazalım. A eşittir bir eksi bir bölü B eksi bir yazabiliriz. Artık üç üzeri x'lerden şimdilik kurtulmuş olduk. Artı biri sol tarafa alalım. A eksi bir eşittir eksi bir bölü B eksi bir olur. Şimdi ben burada B eksi bir ile A eksi biri yer değiştirmek istiyorum. B eksi bir eşittir eksi bir bölü A eksi bir olur. B'nin yanındaki eksi bir ifadesini eşitliğin sağ tarafına işaret değiştirerek alalım. B eşittir bir eksi bir bölü A eksi bir olur. B eşittir bir ile A eksi bir çarpım durumunda A eksi bir aradaki işaret eksi bir bölü A eksi bir yazabilirim. B eşittir A eksi iki bölü A eksi bir bizden istenen sorumuzun cevabıdır.